Otogaz Çözüm Merkezi Antalya'dan selamlar. Passat 1.4 TSI Blue Motion aracımız var. Bu aracımızda klima açıkken istop etme, dengesiz çalışma problemimiz vardı. Aracımız geldi. Aracımızı dinledik, testlerini yaptıktan sonra gerekli arızaları tespit ettik. Neticesinde aksaklıkları giderdik. Yol ayarını yaptık. Aracımız şu anda dört dörtlük çalışır vaziyette. Teslim ediyoruz arkadaşımıza. Aracını inşallah güzel günlerde kullanması dileğiyle Otogaz Çözüm Merkezleri olarak sizlere biz hizmet vermeye her zaman hazırız. Bizim için önemli olan mutlu müşteridir, bilginiz olsun. Biz diyoruz ki benim aracıma LPG olmaz demeyin. Lütfen bizlere önce bir sorun diyoruz. Ben iyi günler diliyorum. Bizleri YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.